An Meymunate Mevlati Nebi sallallahu aleyhi ve sellem enneha kalet. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin azatlısı Meymune radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan buyurdu. Ya Resulullah eftina fil beytil mekdisi. Ey Allah'ın Resulü, Beytül Makdis'e gidip gitmeme hakkında bize ne buyuruyorsun? Veya senin Beytül Makdis Kudüs hakkında hükmün nedir? Yani Müslümanlara vasiyetin nedir diye soru soruyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fekale dedi ki i'tuhu fesallu fihi. Gücü yeten oraya gitsin, namaz kılsın. Yani Beytül Makdis'e ibadet etmeye gitsin. Orada Allahu Teala'yı ansın, zikretsin, ibadet etsin. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylediğinde Müslümanlar Medine İslam site devletinde bulunuyor. O dönemde Kudüs ve çevresi Mescid-i Aksa ve Filistin toprakları da bugünkü Roma dediğimiz Hristiyan topluluğun esareti altında ve Müslümanların hakimiyeti orada söz konusu değil. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Meymune sorunca diyor ya, ya Resulullah eftina fil beytil makdisi, bize Beytül Makdis hakkında hükmünü söyle dediğinde fekale dedi ki i'tuhu fasallu fihi, oraya gidiniz ve onun mescidinde Mescid-ül Aksa'da namaz kılınız. Ve kânetil biladu iz zâke harben. O dönemde Beytül Makdis ve etrafında bir savaş vardı. Kimin? Romalılar ile Kisra, yani Pers İmparatorluğu altında arasında bir savaş vardı. Ondan dolayı oraya gitme şeylerinin söz konusu olmadığını söylüyorlar. Fe inlem te'tuhu ve ve tusallu fihi feb'athu bi zeytin yusrahu fil kanadili. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o dönemde Bizans ile Persler arasında savaş vardı. Buna dikkate alan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dediler ya Resulullah burada bir savaş hali söz konusu. O zaman ne dersin deyince şayet oraya gidemez ve orada namaz kılamazsanız oranın kandillerini aydınlatacak yaklar gönderiniz buyurdu. Bundan dolayı bunu Ebu Davud'un Salat on dörtte verdiği rivayettir. Buna dayanarak ulema şöyle dediler. Dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa Kudüs davasıyla alakalı hükmünü verdi. Önce dedi ki gücü yeten oraya gitsin, orada namaz kılsın, orayı ayakta tutsun, imar etsin.
Dikkat ederseniz Mescid-i Aksa şu anda Siyonizmin tamamen pençesinde kalmış. Artık kırk yaşın altında insan oraya sokulmuyor. İnsanların cuma günü gitmesine mani oluyor. Hatta Siyonist İsrail devleti cuma günleri bu tomaların sıktığı tasdikli suyu var ya, özellikle lağım suyu getiriyor. Lağım lağım bildiğin o tuvalet suyunu getiriyor ve orada namaz kılmak isteyen Müslümanların üzerine dökerek onların necis olmalarını, namazsız olmalarını sağlıyor ki o insanların üzerinden, yani o elbiselerle o şekilde namaz kılamayacakları için camiye de mescide de başka bir camiye. Yani onları Allahu Teala zikirden ve ibadetten alıp koydurtacak fiiller yapıyorlar. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gidin ve orada namaz kılın. Hazreti Meymune de demiştir ki ya Resulullah orada harp var, savaş var. Orada yani o toprakta Mescid-i Aksa ve etrafında böyle bir durum söz konusu. Resulullah bunun üzerine onlara dedi ki eğer şayet oraya gidemez ve orada namaz kılamazsanız oranın kandillerinde yakılmak üzere oraya zeyt gönderin. Yani zeytinyağı gönderin. Burada da alimler şu hükmü çıkarıyor. Diyor ki gücü yeten Mescid-i Aksa ahir zamandaki mücadelede rol alsın. Savaşa dahil olsun. Bunun için bir mücadele içerisinde bulunsun. Buna gücü yetmeyen insan da ne yapsın? Ona maddi, maddi ve manevi olarak desteklerini sunsun ve bunun için mücadele versin. Seleme bin Kufeyl el-Kindi radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyordum. Bir adam şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, insanlar atlarını salıverdiler, silahlarını bıraktılar ve şöyle diyorlar. Artık cihat yoktur. Kuşkusuz ki harp ağırlıkları bırakılmıştır. Yani diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Mekke fethedildi. Müslümanlar artık Arabistan'ın hakimleri konumuna gelince insanlar ticarette, mala, mülke, dünyevi meselelerine döndüler ve dediler ki artık kuşkusuz cihat yoktur ve kuşkusuz ki harp ağırlıklarını bıraktılar. Bu söze mütakiben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü o kimseye çevirip ve şöyle buyurdu. Yalan söylüyorlar. Şimdi savaş zamanı geldi. Ümmetim içinde öyle bir cemaat olacak ki onlar hak yolunda cihad ederek savaşacaklar. Allah da bir kısım insanların kalplerini onlara meylettirecek ve onlar yeryüzünün de diğerlerine rızık vereceklerdir. Yani düşünün ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda bugün yaşadığımız Gazze meselesine değinecek kadar net bir şey söylüyor. Diyor ya, yalan söylüyorlar. Yani burada kastolunan biri diyor ya artık cihat bitmiştir. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamete kadar bile cihadın durmayacağını, cihadın hep var olacağını, hatta şunu söylüyor, yalan söylüyorlar. İşte şimdi savaş zamanı geldi. Ümmetim içinde öyle bir cemaat olacak ki onlar hak yolunda cihad ederek savaşacaklar. Bir Allah da bir kısmını, bir kısım insanların kalplerini onlara meylettirecek. Özellikle son zamanlarda sosyal medyayı takip etmişseniz, dikkat etmişseniz Avrupa'da özellikle Yüzlerce videoya rastlayabilirsiniz. Yani bu Gazze olayları vuku bulduktan sonra bu Müslümanların o yedi Ekim olaylarında tabiri caizse Siyonizme saldırıp büyük bir mağlubiyeti onlara tattırıp büyük bir utanç haline onları getirdikten sonra ve bunların vahşiliği, caniliği, saldırganlığı, hırçınlığı, katliamlara yönelmeleri, çocuk kadın ayırt etmeksizin insanlara vahşice muamelelerinden sonra bir noktada Avrupa'da ve Avrupa dışındaki dünya ülkelerinde Müslüman olmayan toplumlar içerisinde bile İslam'a karşı bir sevgi, İslam'ı araştırma, dini araştırma, acaba İslam bu Filistin halkı neden bu kadar çok metanet sahibi, neden çok, bu kadar çok sabırlı, azimli, bu kadar katliam ve vahşetlere maruz kaldıkları halde neden bu insanlar isyan etmiyor? Eğer biz Batı medeniyeti, biz Avrupalılar böyle bir hale düşseydik biz şöyle yapardık, böyle yapardık ama bunlar öyle değil. Bunlar her şey hamd ediyor, şükrediyor diyerek Kur'an'ı okuyan, Kur'an'dan etkilenen, Kur'an'ın onlara sebep olup vesile olduğu binlerce insanın İslam'la şereflendiği şurada kırk üç kırk dört günlük bir günden bahsediyoruz. Siyonizm on bin mazlum mustazafı öldürdü. Belki yirmi bin mazlum ve mustazafı öldürdü. Ama onların vesilesiyle belki milyarlarca insan bir şeylerin farkına vardı. Dünyada gizli olan bir gücün, gayri resmi bir devletin ve insanlığı sömüren bir ucubenin varlığını hissetmeye başladılar. Dünyada hukuk tanımaz, vahşi, cani, insanlık dışı fiillerle yeryüzünü yok etmeye çalışan bir devlet gördüler. Bu da ne oldu? Bu az bir topluluğun mücadelesi, azmi, hamdi, şükrü diğer insan ve toplumların İslam'ı araştırmasına, İslam'la şereflenip Müslüman olmalarına sebep olmuştur. Burada da bunu söylüyor. Rızık verecektir. Kıyamet kopup da Allah'ın vaadi yerine gelinceye kadar, hatta Yecüc ve Mecüc çıkıncaya dek bu böylece devam edecektir. Kıyamet gününe kadar atların alınlarında hayır vardır. Rabbim bana vahyederek bildirdi ki çok geçmeden ruhum kabzolunacaktır. Sizler benim yoluma uyacaksınız. Bir kısmınız bir kısmınızın boynunu vuracaktır ve müminlerin esas yurdu da Şam olacaktır. Mescid-i Aksa ve civarı olacaktır. Nesai'nin üç bin beş yüz kırk dörtte, Ahmed bin Hanbel'in Müsned'de dördüncü ciltte yüz dörtte verdiği rivayet. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resul ve Nebi olduğunun mucizelerini biz sahih rivayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanla kıyametle alakalı bilgilerine baktığımızda gerçekten Allah'ın Resulü'nün haber verdiği şeylerin fiili olarak teker teker ikişer ikişer vuku'u bulduğunu görüyoruz. Bugün Siyonizmin vaat edilmiş topraklar, Ardil Mevud dedikleri projelerini gerçekleştirmek için Gazze'ye yöneldiklerini, aslında onların anlayış ve düşüncesine göre Gazze düşerse arkasından başka şeylerin geleceğini de açık ve net olarak Allahu Teala da bize vahiyde bildirmiş, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetinde bildirmiş ve dünyadaki bütün analistler de analistler, yani o siyasi analiz uzmanları, savaş profesörleri de açık ve net olarak İsrail'in ciddi anlamda Amerika'nın B O P dediği Büyük Orta Doğu Projesi, genişletilmiş Büyük Orta Doğu Projesi'nin aslında temellerinin Ardul Mevud meselesi olduğunu, vaat edilmiş topraklar meselesi olduğunu, bütün Orta Doğu'yu bölmek, küçük devletlere, zayıf devletlere bölmek, onların teknoloji edinmesine mani olmak, onların güçlü devletler haline gelmesine mani olmak, zayıflatmak, onun üzerinden de Büyük İsrail Devleti'nin projesini gerçekleştirmek istiyor. Onun için şu anda İsrail içindeki mazlum, mustazaf, zayıf olan Filistin halkına yönelmiş. Düşünün ki F K O var, Filistin Kurtuluş Örgütü. Bu örgüt zamanında bin dokuz yüz altmış yedilerde, seksen doksanlarda İsrail'e karşı mücadele verdi. doksan dört Oslo Anlaşması ile beraber İsrail Filistin devletini tanıdı ama hiçbir zaman uygulamaya koymadı. Batı yakada Filistinlerin hakim olduğu coğrafyaya yavaş yavaş Kiptuziler, yani köyler kura kura, kasabalar oluştura oluştura Filistin topraklarını bölmeye, yarmaya, girinti çıkıntı derken onların hepsini birer yere, birer kasabaya, birer kariyeye onları hapsetmek, etraflarını çitlerle örerek onların devletini hükümsüz hale getirdi. Kimler sayesinde? Filistinli olup kendi halkına ihanet eden makamcılar, paracılar, bir şeylere tapanlar yüzünden. E güçleri bugün Gazze'ye yetmedi. Gazze ile üç dört sefer savaştılar. Dördünde de bu halk direndi. E bu beşinci tabiri caizse saldırıda İsrail altmış yediden beri karşılaşmadığı bir mukavemet ve direniş gördü. Bir savaş hali gördü ve bu insanların gerçekten onurlu durduklarını, mücadele verdiklerini ve İsrail'e kök söktürdüklerini görünce bunlar kudurmuş vahşi köpekler gibi güçleri savaşçılara yetmedi. Kadınlara, çocuklara, camilere, kiliselere, medreselere, efendim okullara, Birleşmiş Milletler'in okullarına ve dünya dünyada şöyle bir kaydı. Hiçbir hastanenin etrafına hiçbir ordunun yanaşmaması gereken bir kural kaide varken hepsini çiğneyip, yani Müslümanlar onlardan asker geberttikçe, tabiri caizse Siyonist öldürdükçe, onların tanklarını vurdukça, onların ziya, onların zırhlılarını tarumar ettikçe onlar vahşi ve vahşilikleri ve nefretleriyle mazlum mustazaf insanlara yönelmeye başladılar. Bu da onların korkak, çaresiz ve gerçekten bencil bir toplum oluşlarındandır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Şam dediğimiz, Bilad-ı Şam dediğimiz bölgenin kıyamete kadar müminler için bir motor görevi göreceğini, Müslümanları uyandıran, aydınlatan, onları Rabbine yönlendiren, Hakka ve hakikatlere sürecek olan bir motor haline geleceğini söylüyor. Hatta Huzeyfetül Yemani rahmetullahi aleyh anlatıyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim kudret elinde bulunan Allah'a yemin olsun ki imamınız ölmedikçe, kılıçlarınız birbirine kalkmadıkça, dünyanıza kötüleriniz varis olmadıkça, bak ne kadar doğru şeyler söylemiş, kıyamet kopmayacaktır. Bugün elli altı ülkeden bahsediyoruz. elli altı İslam ülkesi ve bu elli altı İslam ülkesinin elli beşine şerefsiz, alçaklar varis olmuş durumda. Yani düşünün ki ben ne dedim? Dedim ki Arap Birliği, Arap Ligi konferansı toplandı. Belli kararlar aldılar. Türkiye'nin, İran'ın bir iki kişinin kışkırtmasıyla bazı kararlar aldılar. Ondan sonra İsrail'in başındaki Netanyahu bir gün çıktı, dedi ki Arap liderlerine hepsini açıkça dedi. Tehdit etti ya. Dedi ki susun, susmaya devam edin. Bu hal üzerine kalın. Tabiri caizse kafanızı kuma gömün. Sakın ha bu Filistin meselesine meyil etmeye, bunları tutmaya, destek vermeye kalkmayın. Kalkarsanız tahtınız ve çıkarlarınız ve menfaatiniz ve dünyalığınız ayağınızın altından kayar gider. Yani her şeyinizi kaybedersiniz. Sizi bu Orta, Orta Doğu'da ayakta tutan biziz. Biz size onay vermezsek orada bir hafta duramazsın deyince Arap ülkeleri daha derin bir sessizliğe girdiler. Tabiri caizse arkasından artık Suudi Amerika kalktı, Südeys'i piyasaya sürdü. Çünkü Südeys daha önce New York'ta Birleşmiş Milletler şeyine de gitmişti. Orada yaptığı konuşması vardır. Diyordu ki Allah'a hamdolsun Amerika ile beraber dünyayı yönetiyoruz. Ben o zaman da dedim sen Amerika ile beraber dünyayı yönetmiyorsun. Sen Amerika'nın köpeğisin ve köpeklik ediyorsun. Sadece seni kullanıyorlar. Sizin gibi belamlar üzerinde ümmeti susturuyorlar. İnsanları batıla ilhak ediyorlar. Siz burada bin, bin yüz yıla yakındır bu ümmeti birbirine düşürmek üzere Rabıt, Ale, Rabıtatul Alemul İslamiye diye bir teşkilat kurdular. Alimler, medreseler, İslami çalışmalar adı altında bütün İslam coğrafyasına mezhepsizliği yaydılar. Müslümanların arasındaki ittifakları parçalayacak, fitneler sebep olacak bütün görüşleri, şeytani düşünceleri o coğrafyalara koydular. Sonra Muhammed bin Selman çıktı bütün dünya basını önünde bir bir, bir gazete verdi röportajda, dedi ki batılı dostlarımız Amerika ve Avrupa bizden tekfiri yaymamızı, tekfirci oluşumları yaymamızı, bu fikirleri aktarmamızı istediler. Şimdi de biz misyonu tamamladık. İş, işin ucu kaydı kaçtı. Biz artık bu fiillere son veriyoruz. Biz artık ılımlı, aslında ılımlı İslam'ın altında dinsizlik yatıyor. Yani ılımlı İslam diye bir şey yok.
Ama onlar kendi anlayışlarında, kendi o düşünce yapılarından vazgeçip yeniden İslam'dan vazgeçtiler. Düşün şu anda Gazze'de vahşet ve katliamlar sürerken Riyad'da karnavallarda kadınlar yarı çıplak oynuyorlar. Ve düne kadar şeriat olan hala gidin hala gidin Medine'ye, Ravzatul Muntahara'ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Esselamu aleyke ya Resulullah deseniz hemen orada diyor ki bid'a, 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 şirk, küfür diyorlar. Ama iş Suudi'ye gelince, iş, iş İsrail'e gelince bid'at demiyorlar. Çünkü onlara göre müşrikler ehli kitaba göre daha zındıktırlar. E, kendileri dışındakiler müşrik olursa Müslüman görmedikleri toplumlara karşı Yahudileri tutmaları çok doğal. Ve tutuyorlar. Hiç gizlemiyorlar. Açık ve net olarak Amerikan emperyalizmini, Avrupa'yı, NATO'yu ehli kitap kabul ediyorlar ki hepsi ateist ve dinsizdirler. Onları ehli kitap kabul ediyorlar ama ümmetin içerisindeki ehli bid'a olan, belli kusurları, eksikliği olan cemaat ve yapıları veya mezhepleri ise şirk ve küfür görüyorlar, irtidat etmiş, mürtet görüyorlar ve bundan dolayı diyorlar ki ehli kitap mürtetten bize daha yakındır. Ve onun, onu bir hile ve desise olarak küfrün hizmetinde kullanıyorlar. Bu bir gerçek. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net, net olarak diyor, nefsim kudret elinde bulun, bulunan Allah'a yemin olsun ki imamınızı öldürmedikçe, kılıçlarınızı birbirinize kaldırmadıkça, çekmedikçe ve dünyanın kötüleri sizlerin önderleri ve varisleri olmadıkça kıyamet asla kopmayacaktır. Ve gerçekten sadakna ya Resulullah. Yani doğru söyledin ey Allah'ın Resulü. Şu anda söylediğim bu şeyi yaşıyoruz. Her toplumun en münafığı, en alçağı olmuş o toplumun lideri, reisi. Ve o toplumu yönlendiriyor. Rabbinin hükümlerine muhalefet ediyor.